Sizlerle birlikte arkadaşlar efsane şeyler yapacağız. Bugün arkadaşlar Stronghold'a gireceğiz Endcraft'ta. Stronghold girişi yaptım. Ve arkadaşlar bu ikinci bölüm. Evimi yaptım. Yani güzel oldu. Yani Endcraft'ta ben sıfırladım bu arada. Size daha anlatacağım çok şey var. Endcraft'ı sıfırladım. Bir bildiğiniz gibi Endcraft'ın en önemli özelliklerinden biri yakınlarda Stronghold olması. Ben bunu da düşündüm. Bunu koydum. Ve arkadaşlar yani artık Endcraft serisi bitti diyemeyiz. Bitmedi. Tam tersi devam ediyor. Hemen arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu CD birinci sezon finalinde paylaşacağım. Birinci sezon finalinde. Evet arkadaşlar zırhlarımız var. Bu arada arkadaşlar burası artık Stronghold'a girişimiz. Buradan aşağıya kazıp Stronghold'a girebiliriz. Biraz daha meşale ihtiyacımız var. Onun için bayağı bir meşale ihtiyacımız var. Meşale, meşale. Tamam. Çubukları koyalım. Çubukları. Çubukları. Bizim baltayı alıp şey yapmamız lazım. Bizim tahta aletlerimiz varsa onları kullanacağız. Hemen şuradaki her şeyi bir alalım. Al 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 al. Tüm evdeki her şeyi bir sökelim. Odunlarını falan sökelim. Yeter. Ve arkadaşlar burada fark ettiyseniz çatı var. Çatı katını da yapacağım ben. Yanlışlıkla burayı soydum. Evet. Şimdi devam ki. Bir, ay, iki tane bırakacağım. Yanlışlıkla hepsini oduna çevirdim. Odun kömürü yapacaktım da o yüzden. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Birazcık daha odun kazalım. Buradaki sandıkta haritacı var burada. Oradaki tüm her şeyi aldım. Söktük. Ama odunlarını sökemedik. Odunlarını da sökelim.
Ay yanlış şey. Evet. Oldu. Hemen bunların hepsini şeye dönüştü. Acaba maden eritme ocağında... Aa, maden eritme ocağı şey, diğerlerinde farklı. Zaten bu adından belli. Maden eritmek için. Tamam. Birazcık koy yakıtı. Hatta 6 tane koysak bu çok fazla. Çünkü her biri için şey var. Bir tane odun, bir tane tahta gerekir. Odun kömür yapıyorum çünkü kömür toplayamıyorum. Hı. Tamam. Bayağı bir demirimiz var. Stronghold'a girsek mi? Bilmiyorum. Şu an hazır değilim. Yani biraz hafiften tedirginim. Önce şu baltamızı bırakalım. Meşaleleri alacağım. Onları koyalım. Yok artık. Neyse kılıcımızı da alalım. Bunlar tamam, şimdi devam. Hadi hazırız. İniyoruz. Tık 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 tık. Kır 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 kır. Ne var? Bazen Minecraft'tan kendi değişik sesleri oluyor ya. İnsan hafiften bir tane meşale koyacağım. Ve evet, selam. Burayı daha gelmek istemiyorum. Bunu yemin edebilirim. Evet. Şimdi yukarı çıkma vakti. Selam ama tüccarın burada ne işi var? Tüccarın gerçekten burada ne işi var? Tüccar sana bir şey söyleyeceğim. Tükürmeyin ya. Gel tüccar, seninle bir şey yapalım. Her şeyi zümrüte mi satıyorsun? Senin gibi ben tüccarın. Ölmeyi hak ettin, onu söyleyeyim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hepinizi derilerini aldım. Şimdi yukarı çıkaralım. Yukarı çıkalım. Aha. Kim var ya orada? Baba gelme gelme gelme. Patla. Öldü, tamam. Oh tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Ama korktum hafiften, bunu söyleyebilirim. Ve evet. Selam. Kaçıncı odayız biz? Odadayız. Geziyorum da bir şey bile. Arkadaşlar size şunu söyleyebilirim. Eğer şu Minecraft'tan bugunda kalan şeyleri ellerseniz bir daha şey olamaz yani. Nasıl anlatayım? Bir daha onlar geri dönemez. Akıp giderler. Yani ellemeyin. Ellerseniz akar. Akar giderler. Evet arkadaşlar şu an. Kedi ne haber? Ve evet. Ya silverfish'lerden nefret ediyorum. Ayıp ama ya. Dur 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 dur. Ay, dur yemek yiyemedim dur. Dur yemek yiyemedim dur bir. Ay, ay yemek yiyemedim ama bir. Ama dur bir ya. Bir yemek yiyeyim. Yemek yiyeyim bir. Allah rızası için bir yemek yiyeyim. Ama ayıp oluyor ama ayıp ayıp. Yapan ayıp bu. Bekleyin ben bir şeyleri ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar eşyalarımı alıp geldim. Zordu çünkü su basıldı. Orada bir su baskını oldu. O silverfish'ler var ya, gümüş balığı. Fena vuruyorlardı. Fena ama fena vuruyorlardı. Eşyalarımı aldım. İyi. En azından eşyalarımı aldım. Ona sevinmeliyim. 8 tane taş. Droidler bize gerekmiyor. Tamam. Uyusam mı ya? Kesin uyumalıyım.
Stronghold'a giriş kapatıldı. Ben hatta şöyle yapayım. Kapalı. Stronghold'a giriş yasak artık. Buraya giriş yasak, kapalı artık. Yuh, oradan da uzak diyor. Bir yatak yok sanki. Evet. Sevgimiz de uzakta. Kurumuş boğazım. Hey selam. Ben direkt hemen aşağıya bas. Aşağıya baskın baskın baskın. Hemen aşağı in. Demir kazmayı kır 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 kır. Ama bu kadar mı zor ya? Ne var ya şu mızraklı zombiler. Abi insanı o kadar gıcık ediyor. Ay öleceğim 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 öleceğim. Ah, oh, oh. Ay. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bununla kesmek zorundaydım. Bay bay.